Evet arkadaşlar, bu videomuzda Necati'yi boyayacağız.
Evet. Temin Şakir'i boyamıştık.
Evet, bir önceki videomuzda Şakir'imizi boyadık.
Şimdi
Böyle naylonun içine koyduk. Her yer tuz boya olmasın diye.
evet. Sırada şimdi Necati abi de.
Evet, şimdi Necati'yi boyayacağız. Bakalım.
Evet. Necati abi mi desinler?
Önce siyahtan başlıyoruz. Evet.
Necati abi mi desinler yoksa Necati mi?
Ben Necati diyeyim, sen Necati abi de.
Tamam.
<laughs> Çocuklar Necati abi diyor.
Ben de dedim.
Evet, bakalım kürdan yardımıyla siyah yerleri çıkarmaya başlayalım.
Evet.
Evet. Kenarlarını çıkarttık siyah boyayacağımız yerleri.
Hı hı.
Evet, şurada siyahımızı açtık. Bakalım.
Evet.
Siyahımızı boyayalım bakalım.
Ay.
Şöyle kenarlarını siyah yapacağız.
Şimdi dökelim.
Dökmeyeceğiz daha.
Ne zaman?
Öbür taraflara gelmedi bak. Öbür taraflara da yapacağız.
Ama pantolonu maviydi ama boş ver.
Şöyle her yerine gelsin bakalım.
Evet.
Evet, sadece siyah yerleri açtık. Ya pantolon yine mavi olacak.
Evet ya.
Pantolonu açmadım ki ben.
Biliyorum. Ay. Hoppa. Döküldü. <laughs>
Evet, şimdi kulağı bir yarım kalmış.
Evet. Orası da mor. Mor ama bizde pembe var.
Ve şu bıyıklarının kenarı da siyahmış. Bıyıklarının kenarını da çıkaralım.
Siyah neymiş?
Kaşları da.
Siyah.
Evet, siyah.
Evet. İlk ben söyleyeyim.
Şöyle kaşlarını da çıkaralım.
Evet. İkisi de çıkmış.
Evet, gözlerinin içi de siyahmış.
Evet ya.
Kürdan yardımıyla çıkarttık.
Evet.
Bıyıklarının kenarlarını çıkarıyoruz bir de.
Evet ama şurada ne yazıyor? Bakın.
Orada rakamlar yazıyor. Bir şey önemli bir şey yazmıyor orada.
Bakalım var mı? Orada 1, 2, 3, 4, 5. Değil mi?
Öyle yazmıyor ama rakamlar yazıyor. Boş ver. Evet, şimdi başka siyah yeri yok değil mi?
İyi.
Bir de şurası var.
Evet, bıyıkları.
Yok, hortumunun ucu.
Yok, onlar mor.
Hayır annem, siyah baksana ucu.
Ucu siyah ama mor bu.
Kenarları mor. Evet, şu Necati yazısının da E harfinin içi
Evet, şuraları mor, şuraları. Gördünüz mü? Hortumları mor.
şuralarda çıkartmamız gerekiyor.
Evet, o yazıda mavi var. O yazıda mavi var arkadaşlar. O Necati abi.
Evet, tekrar siyah kumumuzu dökelim. Değil mi Gaye?
Evet. Evet.
Önce yazısına dökelim bakalım.
Evet, yazısını döktü. Şimdi şöyle yapalım. Dökelim. Yine. Evet.
Şimdi de bıyıklarına, kaşına, gözüne. Evet, şimdi Necati abiye benzedi.
Evet.
Evet. Şu an çok güzel oldu. Yani sadece siyahla bile çok güzel.
Hı hı.
Ve şimdi siyah kumumuzu şunun içine koymuştuk.
Evet.
Buna koyalım kalanını da.
Evet. Tanıdı tabii.
Evet, bakalım öbür renkleri boyayalım. Evet, şimdi pantolonu boyayacağız. Aslında yeşili boyayalım.
Evet.
Önce yeşil daha koyu.
Evet. Onu ben yapayım mı?
Tamam, üstünü açalım. Evet, yeşil başka kolu var.
Evet. Kolları da.
Elleri mor. Bıyıkları daha mor. Ama sadece içine pembe koymuşlar.
Evet. Ama boş ver.
Pembe ile beyaz en sona yapacağız. Açık renkleri.
Evet.
Mavi de açık.
Pembeyle beyazı en sonunda yapacağız.
Evet, en sona yapacağız bakalım.
Evet. <laughs> Necati'nin üstü.
Evet, üstünü açtık bakalım. Gaye yeşile yapsın.
Evet.
Gaye yeşil kum verelim. Tuz boya verelim. Al bakalım. Tut annem şöyle.
Ha.
Hı.
Aldım.
Boya güzelce yeşile. Hepsini dökme ama. Hepsini dökmemeye çalış.
Nasıl dökülüyor? Dökülmüyor.
Açmamış mıyız iyice?
İyice açmamışım. Ben de ben tanımıyorum. Böyle de şimdi olur. Dökülüyor mu?
Evet, yavaş. Evet, şöyle yeşil yerleri yapalım.
Evet. Evet, yapalım iş.
Ama Kral Şakir papamızda Necati abi de vardı. Şakir de vardı. Ama onda da ben sıkıştı diyordu.
Hı hı.
<laughs> Evet, çok komikti.
Çok komikti değil mi?
Anam bebek sıkıştı.
<laughs>
Canım bebeğim diyordu bir de.
Evet.
Çok komikti.
Şimdi buraya da mavi boyayacağız. Şöyle yavaş döküyoruz.
Evet.
Tamam.
Yeter. Şimdi yazıları da mavi. Bakın.
Evet, yazıları da maviymiş. Bakın. Onu da yapacağız. Şimdi şu yeşili bir önce kaldıralım.
Evet. Evet. Defter.
Evet, mavimizi de şuraya dökelim. Şimdi yazılarını kürdanla çıkartalım bakalım. Yazılar da maviymiş.
Evet. Yazılar da mavi. Yazılar mavi. Yazılar mavi. <laughs> Yazıları da ikimiz yapalım.
Tamam.
O hepsi çıkmış. Hı. A, B, C, S, O, B, C. Cennet, Kin, Tahta, Bekçi, Tuğba, Bekçi, C, Adımı Hayır.
Ne söylüyorsun ya?
Şarkı söylüyorum.
Öyle şarkı mı var?
Mama, mama, yeşil kırmızı, mavi gelin, yeşil gelin.
Evet, şimdi Necati'yi boyayacağız. Şöyle siyah oldu buraları biraz.
Evet. Evet ama boş verdim.
Evet, şimdi buraya da mavi dökecektik değil mi?
Evet, mavi.
Getir elini.
Getirdim.
Tut bakayım güzelce, öyle değil, şöyle tutacaksın.
Ay tamam. Şimdi yeter mi ben?
Evet, şöyle. Tamamdır.
Yeter, bitti. Değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Bitti. Şimdi şöyle bir sallayalım.
Evet, sallayalım şöyle bir. <laughs> Pantolonla da getirelim de birazcık pantolon da olsun.
Evet. Evet.
Evet, şimdiki hazır.
Evet ama kulakları da al.
Evet. Oraları da ben yapayım.
Tamam. Araları sen yap.
Yavaş Gaye. Şu maviyi boşaltalım.
Ben de şuna boşalttım.
Onu boşaltamayız. Şunun üstüne boşaltalım, Şakir'in üstüne.
Evet. Evet.
Babasını da maviyle boyayacağız. Lazım olabilir.
Evet.
Evet, şimdi bakalım.
Evet.
Necati'mizin sarıyla işi var. Daha sarıyla. Siyahlı işimiz bitti. Evet, şimdi <clears throat> pembe, beyaz ve sarı yerler kalmış Gaye. O zaman dışını açacağız. Önce sarıyı boyayacağız.
Evet.
Ya da pembeyi boyayalım. En son beyazı boyayalım.
Evet. En sonunda boyayalım dediyse en son. O çıktı. <laughs> Ben çok komik çıktı da. Kulakları da var. O kulağı da çıktı. Öbür kulak. Öbür kulak da çıktı.
Evet, burnu. Gözleri beyaz. Gözlerini çıkarmıyorum.
Evet. Çıkartma.
En son gözleri.
Evet. En son gözleri.
Elleri pembe.
Elleri pembe. Değil mi? Değil mi? Evet, elleri pembe. İkisinin şu hortumu da pembe. Hortumla çekiyordu ya her şeyi.
Değil mi?
Evet. Her şeyi çekiyordu da. Biliyor musun?
Evet, şimdi açtığımız yerler siyahlar gelmiş. Onları bir şöyle alalım. Evet, alınmıyor ki.
Evet, alınmıyor.
Neyse, zaten beyazlı siyah.
Evet.
Pek gıcık durmaz. Şöyle. Böyle de iyice yayıldı sanki.
<laughs> Evet. Çok doğru.
Evet, neyse şöyle alalım. Tamam. Pembeyi yapalım bakalım. Pembe de pembe beyaz.
Pembe ve
Böyle yavaşça yapacaksın.
tamam.
Öğrensen.
Ay bitiyor.
Masayı tekleme annem.
Bitiyor, kıyamam ben. Necati abi de bir tane teyze vardı. Tek dileğim bu diyordu.
<laughs> Değil mi?
Evet, onu korkutuyordu da.
Evet. Rüyasında küçük mü oluyordu Necati?
Evet. Böcek gibi olmuştu.
Değil mi? Herkes böcek diye kaçıyordu ondan.
Evet.
Koltukları yarılmışlar.
Bastırma bebeğim.
Canan da böcek dedi. Şakir de Remzi de dedi. Ama şey dediler. Remzi Necati abi Remzi ile
Evet, pembeyi de boyadık. Şimdi Necati abinin neresini yapıyoruz? Dışını.
Remzi dedim.
Sarıyı.
Evet, şimdi çıkartalım şöyle. Hadi. Ses kaldı. Burasını da çıkartalım. Çıktı. Gördünüz mü? Beyaz beyaz oldu. Beyaz beyaz.
Evet, şimdi sarı olan yerleri boyuyoruz bakalım.
Evet. Oralarda sarı.
Evet, sarıyı çok vermişler böyle. Demek ki Şakir'in dışını beyaz yapmayacakmıştık.
Evet ama bir sürü sarı var. 1, 2, 3, 4. Değil mi?
Hı hı.
Şalları boyayalım diyor. Değil mi? Boyayalım. Şalları da boyayalım. Çok güzel oldu ya. Değil mi?
Hı hı.
Bittiyse şimdi sıra öbürü.
Dur. Bekle aşkım bir.
Tamam. Ay yanlışlıkla öbürü de.
Dur anneciğim. Bir dakika. Bir önce şurayı bir yapalım.
Oldu. Al bakalım. Şallarını da takalım.
Evet, bu da yeter herhalde. Öbürlerini açmamıza gerek yok.
Niye?
Yeter annem bu.
Olur ki.
Bakalım. Yetecek mi bakalım.
10 yetmezse bir daha açarız, bir daha yaparız, değil mi?
Hı?
Ama şuraları kalmıştı da.
Keşke bunun da dışını beyaz yapsaydık daha güzel olurmuştu bence. Evet, sadece gözleri kaldı değil mi şimdi? Gözlerini de açalım. Oraları da beyaz yapalım ve Necati'miz hazır.
Evet, Necati'miz de bitti.
Evet. Aynısına benzedim.
Değil mi? Evet, aynı Necati'yi yaptık.
Evet. Evet.
Evet, Şakir'imiz de burada.
Evet, ikisini de yaptık.
Evet, sıra hangisinde?
Remzi.
Evet, Remzi. Bir dahaki videomuzda da Remzi'yi yapacağız.
Evet.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.